Şimdi on sekiz Mart e, iki bin on üç tarihinde biz bu sisteme geçtik. Bu sisteme geçerken biliyorsunuz çok e, sıkıntılı bir süreç işlendi. Biz bile şu anki geldiğimiz süreçte bunun bu kadar iyi gidebileceğini e, düşünmek e, çok zordu. Çünkü yeni bir işe giriyorsun ve önünü görmek zor. Ancak e, teknik ekibimiz tabii ki güzel çalışmaların neticesinde e, az önce de zaten baktınız, e, araçlarımızın hepsi burada üçer kamerayla izleniyor. E, burada bir kere vatandaşın güvenliği ön planda tutmak zorundayız. Sabahtan akşama kadar gördüğünüz arkadaşlarımız bunun incelemesini yapıyor. Araçlarda, e, araç içerisinde olumsuzlukları hemen anında, e, bildiriyorlar. E, denetim ekiplerimiz de müdahale ediyorlar. Ancak, e, on sekiz Mart'tan bu tarafa yaklaşık sekiz bin civarında, e, bir yolcu taşıma kapasitemiz olmuş. Ancak bu tamamıyla ücretli anlamında değil. Bunun içerisinde biliyorsunuz, e, bizim, e, ücretsiz taşıdığımız yolcularımız da var. Yani sayı tamamen toplu olarak belirtilen rakam yedi bin civarında. E, bu tabii ki zamanla düzeliyor. Daha fazla da olacaktır diye düşünüyoruz. E, çünkü uygulama, e, esas olarak çok e, net bir şekilde ö-, önceden biliyorsunuz, e, şoförlerimizden, araçlarımızdan çok şikayet vardı. Şimdi bu şikayetlerin azami olarak yüzde otuzlara, yüzde yirmi beşlere kadar düştüğünü görüyoruz. E, eskiden işte telefonla konuşuyorlar, işte, e, hızlı gidiyorlar, yavaş gidiyorlar gibi şikayetler çok gelirdi. Ancak şimdi görüyoruz ki bu şikayetler bitti. Tek şikayet vatandaş otobüs şoförü bizi gördü yoldan almadı diye şikayet geliyor şimdi. Yani nedir? Eskiden herkes cebine çalışıyordu. Ee, mahallenin işte ana yola yüz metre ilerideki insanı beklemek zorunda kalıyordu. Ama şimdi önünde gördüğünü de almamaya başladılar. O yüzden, e, Kooperatif Yönetim Kurulu üyelerin arasından bir disiplin kurulu seçerek, e, bir kurul kurdu burada. Arkadaşlarımızın izlediği, hatalı olarak gördükleri araçları bu disiplin kuruluna sevk ediyorlar. Bu disiplin kurulu yaklaşık dokuz kişiden oluşuyor ve her hafta pazartesi günü akşam kooperatif merkezinde toplanarak buna yönetim kurulu karışamıyor. Sadece yönetim kurulundan bir arkadaşımız görüntüleri ya da, e, o hafta olan biten her şeyi disiplin kuruluna taşıyor ve bu disiplin kurulu bunun kararını vererek gerekli ceza işlemleri uygulamaya çalışıyorlar. E, yaklaşık on sekiz Mart'tan bu tarafa bu vatandaştan para alıp cihazlara, e, okutmayan arkadaşlarımızdan beş, e, sanırım beş tane arkadaşımıza büyük rakamlar cezalar yazıldı. Yaklaşık bunun cezası da şudur. E, ilk etapta Birincisi de bin liradır, ikincisi de bin beş yüz, yani katlamalı olarak devam eder. Ee, bununla ilgili bin lira ceza yiyenlerimiz dışından, e, iki tane arkadaşımız da iki bin beş yüz lira gibi cezalar yedi. Bunlar ne oluyor? Bunlar yine, e, o arkadaşlarımızın haricinde diğer kalan üyelerimizin hesaplarına aktarılıyor bu paralarda. Çünkü sen bunu oraya basmadığın zaman ne yapmış oluyorsun? Diğer arkadaşların hakkını, e, almış oluyorsun. O yüzden bu da bu şekilde de, e, onlara geri dönüş yapılıyor. E, biz buradan özellikle, e, bizim arabalarımızı biz her akşam ya da sabah araçlarımızı takip ediyoruz. Denetim aracımızla yollara çıkıyoruz. Araçlarda ne oluyor, ne gidiyor bunlara baka-, bakıyoruz. Biz, e, vatandaşlarımızın sadece, e, kendi aralarında konuştuklarını, bize gelen şikayet, e, eskiden çok vardı ama şu anda şikayet de gelmiyor. Biz araçların içerisinde her ne olursa olsun bütün olumsuzlukları kooperatifimize bildirmelerini istiyoruz. Yani çünkü niye? Bugün ona yapılan yarın bir başkasına yapılacaktır ya da bir başkasına yapılan yarın ona yapılacaktır. Biz bunların önlemini alabilmek için mutlaka, e, işte araç, e, sürücüsü ceza almasın, e, onlara vesile olmayalım anlamında düşünen insanlar çok oluyor. Ben, e, o şekilde düşünmüyorum. Ne kadar şikayetçi olursanız, ne kadar bizim hatalarımızı bize bildirirseniz biz de size kaliteli hizmet vermeye devam ederiz. E, Ereğli'deki ulaşım yaklaşık, e, yüz on üç otobüsle yapılıyor. Bu yüz on üç otobüsünde otuz iki adedi de engelli aracımız bizim, özürlü aracımız. E, yeni yeni, e, yeni araçlarda filoya katmayı düşünüyoruz ama işte bunlar zamanla olacak şeyler. Dediğimiz gibi kalite mevzuatında da, e, şu anda çok iyi gittiğimizi düşünüyoruz. E, sürekli olarak da hem belediye, e, ulaşım hizmetleri tarafından araçlarımız yollarda denetleniyor, hem kooperatifin denetim aracıyla denetleniyorlar. E, biz güzel gittiğimizi düşünüyoruz yani işin açıkçası.